Esselamu Aleyküm. Hayırlı günler değerli arkadaşlar, değerli takipçiler. Şu an yanımda bulunmuş olduğum ECA proteus pıremix markalı kombinin şöyle söyleyeyim, F52 arızasını veriyor. Bunun daha önce kapağını söktüm. Vidasını da söküyorum gözünüzün önünde. F52 arıza. F52 arıza arkadaşlar sıcak su NTC'sinden kaynaklanıyor. Bazıları da anakarttan kaynaklanıyor. Ama şu an bizim tespit ettiğimiz kadarıyla şu sensörü görüyorsunuz. Yerini de ben size izah edeyim. Şurada. Şu sensörü değiştiriyoruz. Sıkıntımızı gideriyoruz Allah'ın izniyle. Şartelimizi kapatıyoruz. Sensörümüzü yuvasına oturtmaya çalışacağız şimdi. Evet, şimdi NTC'mizi söktük. F52 arızası veriyordu. Şartelimizi kaldırıyoruz. Evet, şimdi devreye girdi. Ekonomik seviyeye aldık. Petekler açık. Evet, 28-26 derece. Hadi bismillah. Tamam. Ateşlemeyi yaptı. Şimdi F52 arızası arkadaşlar. NTC sensörü arıza yaptığı zaman bildiğiniz gibi hem petekleri ısıtmıyor bu modelde hem sıcak suyu vermiyor. Bu şekilde bu parçayı değiştirdikten sonra arızayı gidermiş oluyorsunuz. Bu karda biliyorsun şu an kar yağıyor. Ev sahipleri de ne oluyor? Isınıyor. Size de dua ediyorlar. Hadi başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.